Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün ben bir fırın yemeği yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşayım. Burada 5 adet patlıcan, bir demet maydanoz, içinde ince kıl biberler doğranmış. 3 havuç, 3 tane kapya biber, 3 tane domates, 1 kilo patates, yarım kilo kıymadan köfte, misket köfte, zeytinyağı, tuz, karabiber. Bunların hepsini birleştireceğim. Ortaya güzel bir fırın yemeği çıkacak arkadaşlar. Şöyle patlıcanları aldım içerisine. Kapya biberinden de havucu da aldım. Patatesi de. Zeytinyağı. 3 adet domates. 2 baharat kaşığı tuz. 1 baharat kaşığı karabiber. Köfteyi ortasına koyacağım. Şimdi ben bunları eldivenimi takıp güzelce yoğuracağım. Kıl biberle maydanoz. Ortaya güzel bir fırın yemeği çıkacak arkadaşlar. Bir kaşık salça. 4-3 su bardağı da su. Salçayı ilkin buna koydum, geri çıkardım içerisine. Bunları ben eldivenime taktım. Güzelce harmanlayacağım. Böyle yaptığınız zaman hem kararma olmuyor hem de tuzu, baharatı birbirine geçiyor arkadaşlar. Çok güzel bir fırın yemeği oluyor. Ben devamlı yapıyorum. Benim burası iş yeri. Sizler de denerseniz memnun kalırsınız. Ben bir baharat kaşığı daha tuz atayım. Çünkü patates tuzu seviyor. Köftenin içinde de tuz var. Bunu iyice harmanlayıp tepsiye boşaltacağım. Bu tamam. Önce şimdi fırına. Yarısını altına serdim.
Şimdi köfteleri de ortasına şöyle sereceğim. Üzerine kalan malzemeyi. Köfteleri güzelce serdim. Kalan malzemeyi de üzerine arkadaşlar. Köfte ortasında pişecek. Suyu yeterli zaten. 3 su bardağı su koydum. Soğan da sade şeye rendelemiştim arkadaşlar. Köftenin içerisine. Şimdi ben bunun üzerine biraz da sarımsak döşeyeceğim. Bir başta sarımsak, büyük bir baş. Onu da her tarafına eşit bir şekilde gelerek. Sarımsak patlıcan yemeklerinde, fırın yemeklerinde çok güzel aroma veriyor arkadaşlar. Bu tamam. Fırını 250 dereceye aldım. Fırın ısındı arkadaşlar. Ben şimdi bu yemeğimi fırına göndereceğim. Köftelerin üzerleri kapatıyorum ki kuruma olmasın. Mis gibi bir yemek oldu arkadaşlar. Bakın. İnan ki o kadar güzel oluyor ki tadı. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi fırına koyuyorum. Burada da yeşil mercimek çorbası pişireceğim.